Merhaba arkadaşlar. Bugün yine hafta sonu ve biz bahçemizdeyiz. Baklalarımızın otlarını temizliyoruz. Ee, fasulye dikecektik aslında. Nuray ablayla konuştuk. Daha erken dedi, biraz daha bekleyin dedi. Ma aile olarak buradayız. <laughs> Kiraz mıydı?
Kiraz.
Kiraz doğum yapmış.
Sekiz tanecik.
Maşallah.
Tamam, bunun bir tanesini al bak. Bunun var ya, şundan al.
Başka ne diktin?
Bu bezelye. Buna diktim bu sefer bezelye.
Bezelyeyi diktin mi?
He, diktim.
Ha.
Bak burada bezelye.
Zamanı geldi mi bunun?
Geldi. Bak.
Tohum olarak mı ektin?
He, bu kabak çıkmaya başlamış bak.
Balkabağı mı bu?
Bu kızartma kabağı. Çıktı mı?
Bildiğimiz kabak.
Aha, çıktı, ben veririm sana.
Tamam.
Daha çıkmadı.
Bu ne?
Ya onu yaptık.
Hani o ne?
Ha, bunu al. Gül.
Kovasına.
Ha ha.
Kız kovasına nasıl götüreyim? Bu şeyi çıkartalım öyle götürelim.
Çıkaramazsın.
Niye?
O dikerken çıkarsın. Bak kovamı götürürsünüz.
Hay ben onu kovayla nasıl götüreceğim? Sarımsak mı?
Evet.
Bidonları delmiş. Arkadaşlar bunları bana A yüz bir'den eşim almış. Açıklama kısmına bunların e, linkini bırakacağız. Almak isteyen olursa pratik, günübirlik e, balkonunuza falan çiçek dikmek istediğinizde falan kullanabileceğiniz bir şey. Talha bize müzik şovu yapacak.
Lütfen uzaklaş, cidden bıktım. Kafeste gibiydim sonunda.
Vuruyor.
Ağacı kalktırır zaten neredeyse.
Aynur'un inşaatında.
Onu mu kaptırır, o ağacı mı kaptırır zamanında tabii.
Önce kaymağını eritiyoruz.
İnsan ince ince
Biraz kavruklayıp onun son ardından çökeleğimizi koyuyoruz.
Adam senin bu alttan girmen şey yapmaz ki, yere indir çeker gider.
İkisi birden kızarıyor.
Ben sağlam değil.
Kabak dikmiş, e, soğan dikmiş, sarımsak. Bir de ne o? Bezelye dikmiş.
Ağaçlar ne söylesene abi.
Ha, bahçeye.
Bahçeye bahçeye diksin.
Olur bezelye de.
Aynen. Dikmiş de ama o daha şey tohumunu ekmiş fide olarak. Domates salatalığı şey dedi. Fide olarak alacağım dedi.
Herkes fide alıyor şimdi domatesi.
Ha, biz de,
Eski gibi yetiştiren yok.
biz de fide alacağız. Da şeyi sordum da biraz daha bekle dedi fasulyeyi.
Bunları koyayım mı?
Koyalım.
Mısırı.
Mısırı da biraz daha şey yap dedi.
Hepsini bir ya fasulyeyle mısırı salı salı versin.
Bayramda, bayramda geldiğimizde dikeriz gari.
Neden öyle diyorsun? Karı da doğru dedi ya, fasulyenin yanına mısır oldu mu sırık dikmene gerek yok.
Patates ekiyormuş.
He.
Tarlada.
İyi biz ektik. Geçen hafta da ektik.
Bunlar koca büyük olsa
Dört arık ektik biz.
Patates mi?
Ha, amcam ekiyormuş.
Beş beş.
Amcan patates ekiyormuş.
Ha, o zaman mevsim geldi demek ki.
Tanıyor musun sen? Gördün mü hiç?
Yok, hiç görmedim.
Mevlüt amcan görmedin mi?
O küçüktü ama.
Hatırlamıyorum ki.
Hatırlamıyordur.
Şimdi göstersin senin telefonu.
Oraya mı koyuyorsun?
Anne maşayı nereye koyduydun sen? Ha, şu.
<laughs> Onu getirdim ben.
Ha, tamam.
Maşa birer bir alırken zor oluyor.
Alalım mı diyorum da. Geliyor.
Ondan sonra
Ya soğan neyse neyse soğan sorun değil.
Liebe und Aufmerksamkeit, denn ihre Blüten gehen erst auf mit der Zeit.
Call it buds.
You, you know.
Collabo extraordinaire.
Engin elektrikten sonra böyle oldu. Elektrik çarptı. <laughs>
I come back for this. We're living in serious.
Çalışıyor sene.
Altın kızlardı.
Altın kızlar. <laughs>
Dandik olunca hemen şey kablolar şey oluyor baksana.
Ee, alsa dediydi biz onu. Alsa nasıl basman kırmızı iyiydi de.
Şuraları görüyor musun? Evet.
Bir de baban olsa için bana.
Bu mu benziyor?
Onu yürütmeden geldiydi tozu.
Başka yok.
Maviden mi benziyor?
Baklalar ne zaman verir anne?
Ha, dökmüş de soğuk vurmuş herhalde o çiçekler işte onlar da yok yeniden olan. Açar çiçekler olur yok.
Otlarını da ayıklayalım da. Soğanlarımızın yapraklarını topladık. Artık bahçemizden.
Artık soğanlar, sarımsaklar çıkmaya başladı.
Evet oğlum.
Aa anneanne şey değil mi bu dede? Ne sakal mıydı?
Değil, değil, değil.
Şuraları benziyor.
Ha. Bu sarı papatya.
Bir de, bir de tohum yokken çıkmış.
Bildiğin sarımsak mı bu?
Sarımsak.
Sarımsak mı? Aa, nasıl çıkmış? Buraya dikmedik ama biz.
Şimdi bunu dağıt. Buna buraya.
Nasıl da?
Düşe kalka böyle geldik. Bıktım kafeste gibiydim, sonunda yıktım. Son defa sıkıntı yok.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.